Her toplumun bir anlayışı var. Dünyanın nüfusu yaklaşık 7 milyar. Dünya üzerinde bilinen ortalama 4300 din ve bir sürü mezhep var. Bunun yanı sıra farklı şekilde inanan, din haline gelmemiş gruplar mevcut. Sadece Hindistan'da 800'den fazla inanılan din var. Dünyada 1,5 milyar Müslüman ve Müslümanlıkta da 4 ana mezhep, binlerce tarikat, cemaat ve gruplar mevcut. Türkiye'de 20'nin üzerinde bilinen cemaat ve tarikat ve onların da ayrıca kendi içlerinde ayrışan onlarca kolları var. Herkes kendi inancının doğruluğuna inanıyor. Her inanışın kendine göre ritüelleri var ve herkes kendi inancının onu cennete götüreceğini düşünüyor. Herkes korku içinde geçiriyor hayatını. Bazıları yaşamdan kopuyor. Bazıları kendine işkenceler uyguluyor. Bazıları gece gündüz ibadet ederek Allah'ın gözüne girerse cennete gidilir zannediyor. Ama hepsi de kendi hayalinde yarattığı ilaha hizmet ediyor. Allah'ı gerçek anlamda bilenlerin sayısı çok az. Bu yüzden dünyanın %99.9'u hala uykuda. Körü körüne olan inançlar insanları savaşa sürüklüyor. Aydınlanamıyor insanlar, kendi hakikatlerini anlayamıyorlar. Birlik ve beraberlik kuramıyorlar bir türlü. Hep bir ötekileştirme, hep bir bölücülük hakim her ülkede. İnsanlık unutuldu. Özüne dönemiyor hiç kimse. Dinleri elden gidecek korkusuyla dinine sarılanlar, insanlık elden gidiyor. Bir anlasalar dünya selamete erecek. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.